Merhaba arkadaşlar, sizlerle yine arkadaşlar P U B G oynayacağız. Bir tane bombamız varmış.
Nerede ya Berk? Beyefendi bir çocuk, çocuk kaşla göz arası eve gitmiş. Ben de Keşke gitmeseydi şef, iyi bir yarışmacı.
Kimse yok şu an yani burada.
Gitmeseydi, biz burada gitmeseydik birilerine gidecek de. Yani hiç tahmin etmiyorsunuz, görüyorsunuz yani.
O kaks, kas, kaslardan gelirse. Ne oldu?
Vallahi billahi var ya. Bir daha kalktın o kurtar murtar ben sana söyleyeyim.
Evet. Ne olduğunu demin merak ettim.
Tarih sayfaları seni burada var ya başarılarına da yazabilir. Ama böyle de yazarsa çok kötü olur. Her sene anarız biz seni.
Ve arkadaşlar elli iki kişi kaldık maçta.
Nasıl?
Arkadaşlar.
Tam bir olmuş değil mi?
Şimdi şöyle
Ben dedim size. Geçmiş olsun. Seviyorlar mı seni?
şu eve girelim.
Bunlar sana seni seviyoruz dediler mi?
Arkadaşlar bir şu eve girelim.
Bunların en sevdiği adam Berk'ti. Düşün.
Şu mermiyi de alalım da mermiye gerek yok yani. Çok da ben mermiye gerek duymuyorum. Arkadaşlar.
Evet. Kaptanlık oyunu için. Son yirmi beş dakika.
Bakın ateş edeyim mi? Haritanın sonları. Uçak uçak. Yeni kişiler geliyor. Yeni kişiler geliyor. Arka drop iniyor. Gördünüz mü? Şu ateş ettiğim yerde drop iniyor. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.